Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizle evet ünlü YouTuber'la V S atıyoruz. Peki kimle atıyoruz? Tabii ki de Mert Kulaş kardeşimle atıyoruz arkadaşlar. Bu V S'mizi e, ki amacımız hani eğlence amaçlı, bilginiz olsun. Kayma vesaire yok arkadaşlar. Bunda kar doksan sekiz var niyeyse. Şimdi kardeşim bak, hop yapıyorum. Hop yapıyorum. Neyse olmadı bak. Şaka yaptım ve öldün. Tek yemedi ve öldün. O zaman son mermi ölür müsün? Helal lan sana. Arkadaşlar bu arada şöyle bir kanala abone olmadan önce sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Dedi ki Rusher hiç oynamıyor arkadaşlar. Hemen hemen çocuk iki haftadır P U B G Mobile'e girmiyor. Biz en son oynadığımızda zaten tablet üzerinden V S falan atmıştık. Ondan sonra ben de zaten bildiğiniz üzere tablet oyuncusuyum. Tabletten oynuyorum sadece. Emülatörden bugün videoda oynadım. Hani kamera olsun vesaire diye. Bilginiz olsun yani arkadaşlar kısacası. Sizler de orada hem Mert'in kanalına hem de benim kanalıma ne alaka? Abone olup bildirim açarsanız çok çok mutlu olurum. Videomuza like'larınızı yapıştırırsanız çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle bir de M yirmi dört V S satalım dedik sizlerle birlikte. Şu anda tek get up diyor da sesi niyeyse az geliyor arkadaşlar ya. Şimdi bak kaymayı falan kapattık. Hop! Helal lan sana. Asıl sen tek ye. Ben, ben vurmadım ki tek yiyeyim. Ben size şöyle bir şey diyeyim mi? Ben genelde bir V S attığım zaman bir veririm, iki veririm, üç veririm, dördü de veririm, beşi de veririm. Ama comeback yaptım mı bak fena yaparım. Lan oha. Oğlum bu çocuk oynuyor ha, ben diyeyim. Bak bunlar şey değil mi kanka? Avantaj dezavantaj değil mi? Lan keşke Discord'da olsaydı lan. Keşke öyle yapsaydık. Neyse. Ayrıca şöyle bir şey yapalım. Ee, bir sonraki V S'lerimizde kimler gelsin onları da yazın arkadaşlar, tamam mı? Yeter artık be. Bir sonraki oyunumuzda kimlerle V S atayım, hangi YouTuber'la V S atalım onu yazın. Ayrıca yakın bir zamanda şu an Lord'un haberi yok. Buraya kadar o büyük ihtimalle izlemez zaten arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ona güzel bir kışkırtma yapacağım bak, bilginiz olsun ha, ona göre. Rusher'da kışkırtma yaparım da yenildiği zaman şimdi bak kardeşim. Ama alışık değilim bak ben yani. Gel gel. Lan top. Biraz acıman lazım bana bak, ben comeback yaparım dediysem yaparım. Emin ol yaparım bak. Ya artık öl ya. Yeter lan. Duvar yapıyor ya. Bir de duvar yapıyor, utanmaz. Haydi bakalım, şu anda durum iki altı yani altı iki arkadaşlar, bilginiz olsun. Sizler de orada like atmayı, halen de like atmadıysanız. Bak şu anda yenilmemin amacı lan oğlum ben vuruyorum, bu niye ölmüyor? Şu anda arkadaşlar benim ölme sebebim ne biliyor musunuz? Şu an sizlerin like atmaması bak. Bak cidden like atmadığınız için ölüyorum. Like atın diyorum, atmıyorsunuz. Ben daha ne yapayım? Hadi be. Şöyle yeniden olduk. Bak şu anda sekiz iki ya durum arkadaşlar. İzleyin. Durum sekiz üç olacak. Like attığınız için. Bak gördünüz mü? Like atanlar için sekiz üç oldu yani şu anda. Like atmayanlar için dokuz üç olur mu Erhan diyenler var. Like atmayanlar için sekiz dört yaparım ama arkadaşlar onlar durumu like yapacağı için ben de onun için sizlere vuruyorum ve sekiz dört yapıyorum. İzleyin. Sadece izlemenizi istiyorum. Ya ben kaymalıyı oynuyorum bir de ya. Şimdi bu kaymalıyı kapattı arkadaşlar.
Hop. Tek ye ya. Tek ye ya. Rusher sesi anlaşıldı mı bilmiyorum ama anlaşıldıysa anlamışsınız zaten. Ben yine söyleyeyim sizlere. Benle V S atmak isteyenler yorumlara yazsınlar. Hadi bakayım. Oda kartı kimden? Benden lan. yedi günlük oda kartım var arkadaşlar, bilginiz olsun. Yaparız bir aralar belki böyle aktiviteler, bilginiz olsun yani. Hoppa. Onu satayım, canım yok. Canım yok. Canım yok. Gidiyor bak. Geliyor. Hoppa. Hadi bakayım. Geliyor abone olanlar için. Abone olanlar için geldi. Bu Rusher'a abone olanlar için geliyor o zaman. Geldi. Hadi bakayım. <laughs> Bak ne demiştim size? Comeback yaparsam yaparım. İzleyin sadece. Oto V S'de atar mıyız bilmiyorum ama tamam, bu V S, bu bak bu videoya bu videoya beş yüz like gelirse, değil mi kanka? beş yüz like gelirse güzel bir oto V S'miz var. Hayır. Aa, <laughs> korktun mu? Tamam mı arkadaşlar? Anlaştık bu konuda. Eğer beş yüz like gelirse gerçekten de oto V S'si atacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abi her izleyen like atsa mantıken beş bin like olurdu mesela. Ama her izleyen like at... Allah bak sövecek bu sefer. <laughs> Biz adamı poposundan vururuz kardeşim, haberin olsun yani. Ve tek atarız, haberin olsun. O geliyor. Geldi ve öldü. Kardeşim bak bunlar da avantaj aslında. Ben son dakikada çeviriyorum. Bomba atmayalım arkadaşlar. Bomba gerek yok. Oo bum. Lan bir de vuruyormuşum var ya. Ne TikTok çıkardı ha. Oo bum. Allah tek yemedik. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Nasıl geliyor? Şuna bak, hayvan gibi geliyor. Hayvan seni. Düzgün gel ya. Korkutuyorsun beni. Rusher. Korkutuyorsun bak. <laughs> Tekke top. <laughs> Ay, bu çocuk hep böyle ya. Tek yemiyorsun. Tekke top. Tek yemiyorsun. dokuz canlı. Hep böyle hep. Hep arkadaşlar ya. Bak şimdi. Aa yine yemedim. <laughs> Oh. Ya niye ben farkı bire indirdiğim zaman iki yapıyorsun bir daha? Bak bu çok ayıp ya. Gel bakayım. Geliyor. Geliyor. Bum. Geliyor. Çocuk hep beni arkamdan vuruyor arkadaşlar. Hep hep arkamı hep arkamızdan vurulduk zaten. Bir de sen vurdun. Tam oldu şu anda. Çocuk hep beni arkamdan vuruyor arkadaşlar. Hep hep arkamı hep arkamızdan vurulduk zaten. Bir de sen vurdun. Tam oldu şu anda.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Bak bizdeki vuruşlar bu şekilde olur kardeşim. Anlıyor musun? Sana bir üç yüz altmış derece atmam yok mu be? Var mı yok mu kanka? Aklım dolandı anasını satayım ya.
Aman aklım dolandı. Yemin ediyorum aklım dolandı ya. Bak yapacağım. İzleyin. Şuradan atlarken yapacağım. Ama havada ölmezsem iyidir arkadaşlar. Lan bir de yiyormuş var ya, ne gülüyor. Nerede lan? Neyse dur arkadaşlar, çok cıvıttık. Alma zamanı artık geldi kardeşim. Artık ölme vaktin de geldi diye düşünüyorum. Bak. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi bir hainlik yapalım bunu, dur. Bekleyin. Bir hainlik zamanı. Ya o biz zıplıyoruz ya. Bir dur. Yine vurursa var ya. Heh, dur. Kanka kaç like gelsin bu videoya? Tamam kanka. Şimdi arkadaşlar M yirmi dördü böyle çekseydim eğer çok kötü olurdu. Bak. Hoppa, hadi bakayım. Arkadaşlar gitti ya. Bu saatten sonra daha çeviremeyiz herhalde. on iki on altı oldu. Ama beş yüz like gelirse kanka, beş yüz like gelirse yeneceğim seni bak, sözüm olsun. <laughs> Topi top seni ya. Uy az önce ne yaptım lan ben? Elim nasıl oldu? Elim çarpıldı. Bak geliyor bak. Bak geliyor bak geliyor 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 geliyor. Nereden? Ammarın içinde şu anda. <laughs> Komik şey seni. Evet şöyle bir hainlik yapalım. Lan M X kırk dokuz nerede? Bekle bak, izleyin şimdi arkadaşlar. İzleyin. Son sayı nasıl alınır? Lan oyun kasıyor. İzleyin. Lan. <laughs> Ya abi ya os ya of. Yenildim ya. Yenildim ya. Terbiyesiz seni. Terbiyesiz herif. Sen terbiyesizsin. Sana bir şey demiyorum ben. Sen beni nasıl yenersin lan? Oyun kastı şu anda. Oyun dondu. Oyun gitti arkadaşlar. İptal. Video iptal. Toplam on üç on sekiz yani beş farklı bir yenilgi oldu arkadaşlar. Cidden e, Rusher hani oynamasa da oyunu hani becerikli birisi olduğu için oynayabiliyor. Zaten beni bildiğiniz üzere emülatör oyuncusu değilim, tablet oyuncusuyum. Video, video kamera olsun diye geçtik bu şekilde. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açarsanız çok mutlu olurum. Ve e, Rusher'ın da kanalını açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da gidip ona abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bana diyeceksiniz ki diyeceklersiniz ki diyeceksiniz ki bana diyeceksiniz ki bir R S klanına alım var mı? Evet arkadaşlar, klanımıza alımlarımız var. Hiçbir şekilde K D vesaire bir şey yapmıyorum. Bilginiz olsun. İsminiz bir R S olduğu zaman klanımıza katılmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.